Ve adaleti, hukuku, hukuk saraylarını bu işe alet eden A K P, M H P'nin politikalarına hiçbir şekilde meşruiyet, hiç kimse zemin olmayacak ve bugüne kadar da üç gündür de gerek Kürdistan'dan gerek Türkiye kamuoyundan kayyumlara karşı, hukuksuzlara karşı, antidemokratik uygulamalara karşı A K P, M H P faşist siyasetine ve politikasına karşı herkes itirazını dile getiriyor. Ve biz üçüncü gündür buradayız. Hakkari, Colemêrg kenti adeta abluka altına alınmış durumda. Üç gündür görüntülerle siz de takip ediyorsunuz. Burada Hakkari nüfusundan daha fazla asker ve polis var. Bugün Hakkari Valiliğinin önündeyiz. Arkamızda askerler ve polisler bizi kuşatmış durumda. Fakat buradan her sizin aracınızla çağrı yapmak istiyoruz. Kimse bizim durumumuzdan, direnişimizden endişe etmesin. Direniyoruz. Çünkü biz haksızlığa karşı direniyoruz. Çünkü biz Kürt halkının iradesinin gasp edilmesine karşı direniyoruz ve haklıyız. Burada hiç kimse bu haksızlığı, bu hukuksuzluğu, bu antidemokratik uygulamayı meşru gösteremez ve meşru göstermek için de hiçbir gerekçe yoktur. Bugün adeta kontur, kontra merkezi haline gelmiş, bugün Kürt halkının iradesinin kıyım merkezi haline gelmiş mahkemeler dahil olmak üzere on dokuz yıl eş başkanımıza on dokuz yıl vermelerine rağmen halkın nezdinde, halkların nezdinde bu meşruiyeti sağlayamayacaklar. Bir kez daha buradan ifade etmek istiyoruz. A K P, M H P iktidarı Erdoğan, Bahçeli üçüncü defa Kürt halkının iradesine kayyum atayarak siyasi olarak kefen giymiş durumda. Ve siyasi kefenlerini giydiler ve Kürt halkının ve Türkiye halklarının nezdinde yok olacaklardır. Bunu direnişimizle, mücadelemizle, bu antidemokratik uygulamalara karşı, bu faşist uygulamalara karşı ve irade gaspına karşı her yerde ve her şekilde mücadele edeceğimizi, ediyor olacağımızı buradan bir kez daha ifade ediyorum. Ve Türkiye halklarına, Kürdistan'daki tüm vicdani kesimlere buradan çağrı yapmak istiyoruz. Bu mesele sadece Hakkari halkının meselesi değil. Bu mesele, bu durum sadece Kürt halkının meselesi değil. Burada ayaklar altına alınan demokrasi, burada ayaklar altına alınan hukuk, burada ayaklar altına alınan Hakkari halkının iradesi yarın tüm Türkiye satına yayılmış olacaktır. Faşizm bir kentle, faşizm bir yerle kendisini sınırlı tutmaz ve sürekli kendisini genişletmek ve büyütmek arzusundadır. Dolayısıyla Erdoğan ve Bahçeli iktidarın politikasının asıl amacı da buradan başlayıp Kürdistan'da Kürt halkının iradesiyle başlayıp bütün Türkiye'yi, bütün siyaseti, bütün toplumu bu şekilde gaspla, irade gaspıyla yönetmeye çalışmaktır. Buradan bir, bir kez daha ifade ediyoruz. Üç gündür gerek Türkiye kamuoyundan gerek dünya kamuoyundan itirazlar gelişiyor. Bu anlamlıdır, değerlidir. Fakat yetmez. Buna karşı sokakta ve alanlarda bu itirazımızı, bu politikanın geri çekilmesi için her şekilde sesimizi yükseltme zamanıdır. Vakit bu vakittir. Aksi takdirde Gerek Kürdistan'da gerek Türkiye'de hiç kimse demokrasiden, hukuktan, insan haklarından bahsedemez. Bugün burada ayaklar altına alınacak olan, alınmış olan hukuk, demokrasi ve halkın iradesi yarın İstanbul'a, İzmir'e, Ankara'ya ve her yere yayılma ihtimali kendini gösterecektir. Bunun için vakit kaybetmeksizin bu politikadan vazgeçilmesini ve bu politika Erdoğan ve Bahçeli iktidarını ve faşist politikalarına geri adım attırmak için herkesi demokratik tepkisini ortaya koymak için mücadeleye, bizlere omuz vermeye, burada demokra- yürüttüğümüz demokratik direnişi büyütmeye çağırıyoruz.
Faşizme karşı omuz omuza. Faşizme karşı omuz omuza. Faşizme karşı omuz omuza. Berxwedan jiyane. Berxwedan jiyane.
Berxwedan jiyane, berxwedan jiyane.
Şu an bu sürü bu şekilde.
Evet, e, değerli Keskin Soyuz'a çok teşekkür ederiz yaptıkları açıklamadan dolayı. E, değerli Hatimoğulları da konuşmak ister mi diye soracaktım ama